Emperyalizm bölgede bulunan işbirlikçileri, ortakları eliyle Orta Doğu'ya yeniden dizayn ediyor. Türkiye'nin de eş başkanlığını yaptığını duyurduğu genişletilmiş Büyük Orta Doğu Projesi'yle yıllardır Orta Doğu'da halklarının kanı akıyor. Son 13 yıldır Suriye'de devam eden iç savaş sürecinde milyonlarca can hayatını kaybetti. Milyonlarcası yaralandı ve sakat kaldı. Bir o kadarı da başka ülkelere kaçarak yaşam alanlarını terk edip mülteci, sığınmacı durumuna düştü. Her savaşta olduğu gibi kadınlar, çocuklar ve dezavantajlı insanlar çok büyük acılar çekti. Aleviler başta olmak üzere Suriye'nin kadim halklarından Kürtler, Süryaniler, Ezidiler, Ermeniler, Hristiyanlar, Dürziler, Araplar, Türkmenler ve daha birçok halktan ve inançtan insanlar adeta kıyımdan geçirildi. Yerlerinden, yurtlarından edildi. Malları yağmalandı, el konuldu. Halk aç ve sefil bir yaşama sürüklendi. Başını ABD'nin çektiği emperyalist blok, bu bloğun bölgedeki ortakları Siyonist İsrail ve Türkiye gibi ülkelerin desteklediği, büyütüp beslediği ve donattığı cihatçı Selefi şeriatçı çeteler Suriye halkına zulmetti, vahşet uyguladı, katletti. Bu çeteler yine aynı güçlerin yardımıyla ülke yönetimini ele geçirdi. Dünyanın IŞİD'i, dünyanın El Nusra'sı, daha birçok cihatçı terörist grup tarafından oluşturulan HTŞ ülke yönetimine getirildi. Liderliğini katil Colani, Ahmet Şara'nın yaptığı HTŞ ve iş başına geldiği günden bu yana Alevlere sistematik bir soykırım uygulamaktadır. Dürziler, Hristiyanlar başta olmak üzere birçok inanç ve etnik topluluktan insanlar katledilmektedir. Alevi canlarımıza yönelik katliama, ev baskınları, birikimlerine ve mallarına el koyma, işkence, tecavüz, gençlerine ve kadınlarına kaçırılması ve benzeri insanlık dışı yöntemlerle karşı dünya kamuoyu sözde demokratik ülkeler sessiz kalmaktadır. Bu zulme karşı az sayıda gazeteci ve basın kuruluşu dışında uluslararası haber ajansları seyirci konumundadır. Suriye'de Aleviler dünyanın gözü önünde sistematik bir soykırıma uğratılıyor. Orada pazarlandırılan Selefi çeteler Türkiye'de ve dünyanın birçok yerinde katledilmeler tertipliyor. Ancak ve ne yazık ki bu eli kanlı cihatçı çeteler birçok ülke tarafından desteklenip silahlandırılıyor. Alevi kurumları ve dost müstehik kurumlarımız, insan hakları savunucusu, emek ve demokrasi güçleri olarak buradan bir kez daha haykırıyoruz ve ilan ediyoruz. Bugün Suriye'de yaşanmakta olan Alevi soykırımının çeşitli inanç ve etnik topluluklara yönelik uygulanan zulmün ve her türlü cinayetin sorumlusu sadece Colani ve HTŞ değildir.
Yönetimi dün ve bugün bu yönetime, bu selefi çetelere destek veren bütün ülkeler ve hükümetlerdir. Alevi soykırımına seyirci kalan, Suriye'de yaşayan halklara yönelik uygulanan her türlü işkence, zorla göç ettirme, yağma, talan uygulamalarına, işkencelere sessiz kalan, duyarsız olan herkes bu katliamlardan sorumlu olacaktır. Son günlerde Alevi ve Hristiyan mahallelerine saldırılar düzenleniyor. Evler, araçlar yıkılıyor, gençler kaçırılıyor, insanlık onuru ayaklar altına alınıyor. Mallar yağmalanıyor, insanlar kameralar önünde katlediliyor. Ve organize bir şekilde Alevi soykırıma tabi tutuluyorken kimse sessiz kalamaz. Biz de sessiz kalmayacağız, kardeşlerimizin orada yaşayan canlarımızın acılarını duymaya sayacağız. Yüreklerini yüreklerimizin yanına alacağız. Türkiye ve dünya halklarına göreve çağırıyoruz. Bu alanda bütün dünya halklarına sesleniyoruz. Hükümetlerimize baskı kurun. Bu vahşete seyirci kalmayın. Zulme ortak olmayın. Suriye'de onurlu bir mücadelenin içinde yaşamları tehdit altında olan canlarımızın sesine ses olun.
Alevilerin kaderindedir herhalde tarihleri boyunca hep zulme uğradılar, hep katliamlara uğradılar ve bu katliamlar bir türlü sona ermiyor. Bu son zamanlarda da bu katliamlar sistematik hale geldi. Suriye'de insanlar, yani çok üzücü, çok konuşmak da istemiyorum aslında. Erkekler eşlerini ve çocuklarını gözü önünde hunharca katlediliyor, kadınlara tecavüz ediliyor. Onların mallarına el konuluyor arkadaşlar. Savaş ganimeti diye Alevilerin mallarına el konuluyor. Yani bu bir vahşettir. Vahşet nerede olursa olsun biz Aleviler onun karşısında durmaya devam edeceğiz. Alevi canlarımızın yanında olmaya devam edeceğiz. Biliyoruz ki evet HTŞ bir terör örgütüdür. 16 tane terör örgütünden oluşan bir cihatçı örgüttür. Bunların zaten amacı katliamlar yapmaktır. Ama bu katliamlara karşı sessiz kalanlar, sessiz kalan ülkeler, basın bu suçların ortaklarıdır. Bu böyle birine hepinize niyaz ediyorum.